Her yer karanlık annem. Çok yoruldum. Çok üzdüler. Herkes nankör, herkes vefasız olmuş. Maddiyat ön plana oturmuş. Herkes sağır, duymuyor kimse sesimi. Her yer, her yer karanlık annem. Bir bilet alsam, senin yanına gelsem. Hoş geldin oğlum, kahveni yaptım, otur desen. Ağlasam senin kucağında, nankörlerin, vefasızların üstüne sünger çeksem. Sonra, sonra babam gelse, hoş geldin oğlum, hoş geldin evlat dese. Gözyaşlarımı silerek sarılsam ikinize de. Sonra, sonra uyusam, uyansam çocukluğumdaki gibi, kahvaltı sofrasında özlemle sarılsam boyunlarına. Eski, eski günlerdeki gibi. Çok özledim, çok özledim sizleri. Geçmiş hatıralara, çocukluğuma, çocukluğuma bakıyorum da. Geçmiş hatıralara bakıyorum da.